Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün üzerine basma oynayacağız.
Deniz Deniz bunu yap. Bunu yap.
Çeviricimiz Deniz Yılmaz.
Bunun üzerinde bunu yap hadi.
Şu anda
Oyuncumuz bir. Oyuncu bir Uras Yılmaz.
evet, benim oyuncu 1, oyuncu 2, Masal,
Ben. Oyuncu iki benim.
oyuncu 3 Derin.
Oyuncu iki.
Üzerine basma oyununu kısaca göstermemi istiyorsanız
Deniz hadi sen de yap.
böyle bir oyun.
Üzerine basma, basıyorum ama.
Şunlara basmıyoruz. Ve bu oyun çok eğlenceli olur.
Hayır, çok sıkıcı.
Göz bandı çıkmıştı.
Göz bandı çıktı. Abone olup like atın, bildirimleri de açın.
İçinden neler çıktı sen onları tanıt. Al sen şu kağıdı.
Bir tane bundan çıktı içinden.
Al şu kağıdı.
Kağıt çıktı.
Deniz dur, onu dışarıya götürme Deniz.
Hamurdan bunlar sayesinde hamurdan kaka yapıyoruz.
Ne? Ne? Ama kaç tane çıktı hamur? 4.
4 tane hamur çıktı Derin'in dediği gibi. Bir tane göz bandı.
Deniz atma onu, yerine koy.
Bir tane de tabii ki çevirme şeyi.
Ha arkadaşlar bir dakika. Eğer bunu kırık sanıyorsanız kırık değil arkadaşlar. Bunu buradan çıkık şekilde veriyorlar. Bunu burası takılık olmuyor. Kendiniz takıyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Bakayım.
Ve bu oyunu eğlenirken çok eğleneceksiniz.
Bir dakika bırak. Bırak.
Çünkü üzerine basma da eğlenceli bir şey var. Kutusunda size bir şey göstereceğim. Şurada köpek gülüyor. O bokunu yapmış. Yani kakasını önden.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve az sonra
Şunu da göstersene be. Çocuğun ayağını göstersene be.
şimdi çocuğun ayağını göstereceğim. Verin.
Verin mi pelim mi?
Bakın.
Verin mi derin mi pelin mi derin mi?
Burada basarken bir de burada buna bakın. Çocuğun ayağına.
Arkasındakini göster.
Arkasındakini de gördüler zaten şurada.
Neyse sen videoyu durdur, uzatma.
Ve ne yapacağımı söylüyorum. Bittiğinde işimiz videoya devam edeceğiz.
Sınav oluyor falan diyor.
Merhaba arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Kısa bir ara verdik yaptığımız için ve şu andakini gösteriyorum. Derini gösterdim.
Arkadaşlar ben sınava gireceğim. Ondan 15-20 dakika sürecek.
Deniz basma.
Neden?
İşte başlıyoruz.
Deniz basma, tamam mı?
Az sonra arkadaşlar geldim. Beni korsan videosundan tanırsınız.
Videosundan tanırsınız.
Ve ben başlıyorum. Kim başlasın?
Ben. Uras, C'yi hatırlatabilir misin?
Ben bir, Deniz sen birsin, ben ikiyim, Uras sen üçsün.
Tamam arkadaşlar. Ben 3'üm, Deniz 1 ve Deniz'e göz bandımızı bağlıyoruz. Ve çarkı ben çevireceğim. Size de ne geldiğini göstereceğim arkadaşlar.
Oldu mu Deniz? Görüp dur. Yapacağım dur.
Arkadaşlar biraz uzun bekleyebilir. O yüzden videoyu ara sıra kesebilirim belki. Geri geldik ve Deniz başlıyor. Başla Deniz.
Çarkı çevireceğim, durun.
Çeviriyor Masal.
Çevirdim. Deniz. Deniz. Dur Deniz. Hadi hadi bir çark. Hadi çark. Yes!
6 adım ilerle çıktı.
Hayır abi dur Deniz. Eksilt.
He, bir tane eksilteceğiz. Önce 6 adım ilerle.
Dur. Şuradakini eksilttim hadi.
İlerliyor Deniz. İlerliyor ve boka bastı.
Dur göster Deniz göster.
Ama önüme bunu yaptın ha.
Bakın buna bastı.
Deniz biz de böyle mesela atıyorum benim gözü kapalı düşün. Adım buraya attım. Boka basmış olabilirim. Bizde de böyle yapıyor oyunu.
Sıra ben. Sıra Masal.
Niye böyle yapıyorum görmemem için.
Şimdi Masal ilerliyor. Arkadaşlar Masal ilerliyor.
Hayır kaç adım?
Deniz çevir.
5 adım.
Hayır. Arkadaşlar çeviriyorum, bekleyin bir. Tamam. 4 adım. Ve yerlerini değiştir çıktı. Önce 4 adımını açsın.
Hayır yalan yapıyordunuz.
Hayır, 4 adımını at Masal.
Değiştirdim yerleri. 1, 2, 3, 4.
Hayır, daha değiştirmedim. Woohoo! Masal da bastı.
Aa şimdi basayım. Ah.
Ay pis koktu.
Arkadaşlar bunu sıra bende de.
Masa git. Pis koktu.
Deniz sende de pis koktu söyleyeyim.
Deniz'e veriyorum. Deniz biraz da kendisini göstersin. Al bakalım. Konuşabilirsin arkadaşlarla.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben de kendi videomu çekeceğim.
Yakında.
Ben şimdi çekeceğim.
Abim başlıyor de.
Abi başı.
Dur Deniz. Dur ver ben çekeyim ben.
Aa, adımı yapın.
Dur Deniz çarkı çevir.
Adım çok. Hadi dur ben bir Ay adım.
Arkadaşlar Deniz şarkı çeviriyor. 1, 2, 3, 4.
4.
Hayır!
Burası 5 soru kaldı, onları da hızlıca cevaplamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bastım.
Herkes
Sıra yine Deniz'de. Arkadaşlar sıra Derinde.
Göz bandı kullanmayacağım arkadaşlar. Böyle kapatacağım gözlerimi.
Orası ben çekiyorum.
Arkadaşlar Deniz çeviriyor.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak?
Deniz dur, hepimiz. Deniz dur, sen çeviremiyorsun bir. Lan.
Kendisi masal Deniz'e diyor ama Deniz masal aynısı oldu. Ve bakalım.
Ne çıkıyor?
Dur.
6 adım ilerle çıkıyor.
6 adım ileride.
Bir. Hayır ya.
Ama Derin öyle gördü.
2.
De.
3.
Abla değiştirdi yerlerini.
4.
Ne yapalım, Derin gördü o zaman.
5.
6.
6. Kazandım.
Woohoo!
7 oldu.
7 oldu.
Derin kazandı.
Hayır kazanmadı. 7 adım gitti.
Evet.
Bu turun kazananı benim.
7 ama 7 adım gitti.
Evet. Ve bir dahaki videomda görüşürüz.